Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde margarita pizza nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına gelin. Arkadaşlar başta ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyoruz, tadımızı yapıyoruz. Daha sonra malzemeler alıyoruz. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyoruz. Adana'da Kasko Pizza'ya geldik. Neredeyiz? Süleyman Demirel'deyiz ve margarita pizza nasıl yapılır? Şimdi içeri girelim. Önden bir çekim yapalım. Daha sonra eve gideceğiz. Aynısını yapmaya çalışacağız. Hadi girelim. Hamur bu şekilde el yordamıyla açılmak zorunda arkadaşlar. Olayın orijinali bu şekilde yapılıyor. Kenarlarda böyle biraz pofuduk kalacak. Şöyle ince olması için iyice böyle açılıyor. Üzerine sos dökülüyor. Bunun içinde neler var?
Domates püresi
Domates püresi, sarımsak var mı?
var.
Kekik.
Az miktarda var.
Başka bir şey var mı?
Ufak tefek bir şeyler daha var.
<laughs> Çok az parmesan ekleniyor üzerine. Biraz fesleğen, şöyle 2-3 daha ve mozzarella sanırsam.
Evet.
Mozzarella giriyor. Başka bir malzeme giriyor mu?
En son fırına atmadan önce zeytinyağı ekleyeceğiz.
Evet, fırına atmadan da zeytinyağı ekleniyor. Bu kadar. Evet, zeytinyağı çalışması da yapıldı. Evet, şimdi arkadaşlar fırına gidiyor. Ben son halini göstereceğim arkadaşlar birazdan size. Evet, pizzamız çıktı. Şuna bakın ya, çok güzel gözüküyor. Pizza dediğim böyle olur. Evet, pizzayı aldım arkadaşlar. Bunu önden kesmiyorlar. Çünkü bunu kestiğin zaman buraya gelene kadar sulanıyor. Yani hamurunu bir parça ne yapıyor? Hamurlaştırmış oluyor. Sen ne yaparsın? Şöyle kendi makasınla şöyle kesersin. Şunu şöyle kaldırırsın. Şuna bakın. Şöyle afiyetle tüketirsin. Muazzam bir lezzet arkadaş. Çok fazla malzeme girmiyor ya. Olayın özü zaten bu. Bir tane daha alayım. Çok iyi. Arkadaşlar umarım bu lezzeti, bu kıvamı yakalarım. Şimdi ne yapıyorum? Eve geçiyorum ve artık tarifin yapılışına geçebilirim. Malzemelerimi ayarladım. Başta hamurun yapılışıyla başlıyoruz arkadaşlar işe. Bir karıştırma kabının içerisine 2,5 su bardağı un ekliyorum. Mayalara bir havuz açıyorum şöyle. Bir paket yani 10 gram mayam var. Şöyle bir açıyorum. Mayaları havuzun içerisine aktarıyorum. Mayaların yemi olan bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Şimdi de suyu geliyor mayaların. Bir su bardağı ılık olacak arkadaşlar. Ilık olması çok önemli. Soğuk sakın eklemeyin. Bu şekilde ekledim ve kendi halinde bırakacağım böyle. Mayalar bizden ne ister? Yemek ister. Yani şekerini verdik. Mayalar bizden ne ister? Uygun sıcaklık ister. Ilık su ekledik. Ve mayalar bizden ne ister? Karanlık bir ortam ister. Biz mayaları kırmıyoruz. Mayaların üzerine üzerine gidiyoruz. Ona çok iyi bakıyoruz. Onu şöyle fırının içerisine aktarıyorum ve kapatıyorum. Fırın açık değil bu arada. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde bekliyorum. Bir 10 dakikada mayaları uyandıracağız arkadaşlar. Buradaki amacımız mayaları uyandırmak. Bir 10 dakika bekliyorum bu şekilde. Bir köpürmeye başladığı zaman uyandığını fark edeceğim ben. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika beklettim. Şu mayaların haline bakar mısınız? Resmen parti veriyorlar. Uyanmayı bırak. Yani tam istediğim kıvama geldi bunlar. Kudurmuş mayaları biraz ne yapmak gerekiyor? Sakinleştirmek gerekiyor. Onun için bir çay kaşığı tuz ekliyorum ve bunu iyice bir yoğuralım artık. Tek parça haline gelene kadar bir 5 dakika bu şekilde oynayın onunla. Hamurumuzu 4-5 dakikadır yoğuruyoruz. Su Tutuyorum. Karıştırma kabıma tekrardan alıyorum. Üstünü streç filmle kapatıyorum. Üzerini mis kokulu bir bezle kapatıp nereye götürüyoruz? Tekrar fırına götüreceğim bunu. Çünkü mayaların tekrar çalışmasını istiyorum. Karanlıkta çok güzel çalışıyorlar. Sıcaklığı nasıl yaptım? Bunu bir arkadaşlar 50 dereceye getirdim. Bir 3-4 dakika açtım, ısıttım 3-4 dakika. Sonra hemen altını kapattım ve bunu kapatıyorum ve 1 saat en az bekletiyorum. İki katına çıkması gerekiyor hamurun. Bu olana kadar biz de ne yapıyoruz? Bir sosunu hazırlayalım. Böyle 2 adet domatesim var. Bunları soyup soğana çevirdim ve bunları ne yapıyoruz? Rendeleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir tanesini alıyorum. Şöyle diğerlerini kenara aldım. Rendemi getirdim ve bunları iyice bir rendeleyelim. Su kıvamına gelsin. Domatesleri rendeledim. Böyle sulu kalmasın diye ne yapıyoruz? Bunu bir parça kavuracağız. İçerisine de lezzetlendirmek için 3-5 dokunuş yapacağız. Hadi geçelim. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine 2 adet pürelediğim ne yapayım domatesimi ekliyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 çay kaşığı sarımsak tozu, yarım çay kaşığı olacak şekilde karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, her tarafa saçtı. Şöyle 1 tatlı kaşığı kekik ekleyeceğim. İyice böyle elinizle ezerek ekleyin arkadaşlar. Oo. Buna sarımsak tozu ekledik. Bir de sarımsak da eklemek istiyorum. Yarım adet eklemek yeterli olacak ama nasıl? Bunu bir parça ufalayalım. Sarımsağın canını okuyorum böyle, görüyor musun? Ve bunların üzerine üzerine gidiyor. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Şöyle bir yarısını alalım. Diğerini farklı bir yemekte değerlendirebiliriz. Sarımsağı da ekliyorum bunun içerisine. Bir çay kaşığı toz biber. Tüm lezzetleri açığa çıkarsın diye, yani patlatsın diye bir çay kaşığı şeker ekliyorum. Bunları homojen kıvama gelene kadar karıştırıyorum. Arkadaşlar bu kıvamlı bir sos olacak bu arada. İçerisindeki o fazla suyu buharlaşacak. Tüm malzemeler bir iç içe girecek. Lezzetler iyice özdeşleşecek. Daha sonra duracağım ben de. Evet arkadaşlar, sosumuzu görüyorsunuz. İstediğimiz kıvama geldi. Bir 10 dakikadır yüksek ateşte karıştıra karıştıra istediğim kıvama getirdim. Sosumuzu bir karıştırma kabının içerisine aktarıyoruz. Bunu kenara alıyoruz. Şimdi de diğer malzemelerle ilgilenelim. Böyle elimizde mozzarella peynirimiz var. Şöyle bir parça kullanacağım arkadaşlar. Böyle 100-150 gram kadar yeterli olacaktır bana. Bunu küp küp doğramak istiyorum. Başta şöyle diklemesine kesiyorum bunları. Ardından tutarsın. Hepsini şöyle ufak parçalara ayırırsın. Peynirleri de tutalım, ayrı bir kaba alalım. Bunu da kenara alacağız. Hamur dışında tüm malzemelerimi ayarladım. Şimdi hamuruma bakıyorum. Bir saat doldu çünkü. Şöyle fırının kapağını açıyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Oo, 3 katına çıkmış neredeyse. Çok güzel mayalanmışlar. Bunu yaparken şunu da göstermek istiyorum. İşlemlere başlamadan önce şunu mutlaka yapın. Çok güzel sonuç elde etmek istiyorsanız şöyle bir tane pizza taşı temin edin arkadaşlar. İnternetten satın alabiliyorsunuz. Ben öyle yaptım. Böyle en alt kısma ızgaranın Üzerine şöyle taşımı ekledim. En alt kısımda olması önemli. İlk pişirmesi en alt kısımda olacak. Sonra en üst kısmı alacağım bu arada. Bunun altını kapatıyorum. Altlı üstlü fanlı olacak ve bunu olabildiğince en yüksek seviyeye getirin. 250 bizim için ideal. Amacımız o dışarıdaki pizza fırınlarına yaklaşmak aslında. Birebir aynısı olması mümkün değil ama amacımız burada yaklaşmak. Çünkü 400-450 dereceye çıkmak gerekiyor. Bunun başta iyice ısınması gerekiyor arkadaşlar. Bir 15 dakika iyice bir ısınsın. Mis kokulu bezi kaldırıyorum. Şunu şöyle bir açalım, çıkaralım. Şuna bakın ya. Şöyle patlatıyorum. Onun canını okuyorum. Şimdi burada hamurumuzu ne yapalım? Bir çıkaralım kendi içerisinde. Görüyor musunuz? Cıvık bir kıvam var. Tam istediğim gibi bu da. Ve zemini ne yapalım? Burada ne yapacağız? Biraz oynayacağız onunla. Şöyle bir parça unluyorum. Zeminin üzerine aktarıyorum bunu. Ele yapışmasın diye bir parça üzerini de böyle unladım. Ve bunu şöyle tutuyorum. Kendi içerisinde şöyle pürüzsüz bir hal almasını sağlıyorum. Unladığımız için rahat bir şekilde çalışabiliriz onunla şöyle. Olay işte budur. Pürüzsüz kıvam aldıktan sonra burada ne yaparsın? Yine bir parça unla eline yapışmasın. Elinle şöyle açarsın. Şu kenarları pofuduk bırakacağız. Şöyle çevirirsin. Kenarlar dediğim gibi şöyle pofuduk bırakarak bunu açıyorum. Evet, görüyorsunuz istediğim kıvama geldi. Bunu bir parça inceltmek için ve içerisindeki unu böyle almak için ne yaparsın? Şöyle elinle bir iki gezdirirsin bunu. Ve bunu yağlı kağıdın üzerine koyacağım şimdi. Hamuru yağlı kağıdın üzerine aldım. Şimdi sos devreye girecek. Şöyle yapmış olduğum sosu görüyor musun? Muazzam bir kıvamı oldu. Bundan şöyle alıyorum. Her tarafına gelecek şekilde yaymak gerekiyor. Şöyle devam edelim. 3 kaşık yeterli olacaktır. Her tarafına yayıyorum arkadaş. Şimdi neyde sıra? Parmesan peynirinde. Alıyorum parmesan peynirimden. Az biraz ekliyorum üzerine. Ne kadar istersen o kadar ekle ama benim yediğimde çok fazla yoktu. Az bir şey eklemişti. Hatta ondan bir parça daha fazla ekledim diyebilirim ben. Bu kadar yeterli benim için. Şimdi de taze fesleğen giriyor olaya. İstersen tüm tüm ekle, istersen benim yaptığım gibi şöyle bir parça ufala. Ben tüm lezzetler her tarafa eşit bir şekilde yayılsın diye ufak parçalara ayıracağım arkadaşlar. İstersen bunu ekleme, en son üzerine ekle. Şimdi de sıra mozzarella peynirinde. Mozzarella peynirinden şöyle gelişi güzel ekliyorum üzerine. Şimdi bunu fırına ekleyebiliriz. Nasıl ekleyeceğiz? Şu yağlı kağıdın kenarlarından tutacağız. Direkt taşın üzerine atacağız. Fırınımızda ışığı sönmüş durumda. Bu çok önemli. İyice ısındı. Yani istediğimiz sıcaklığa geldi. Hızlıca açıyorum. Burada hızlı olmakta fayda var arkadaşlar. Şöyle pizzamızı alıyoruz ve atıyoruz şöyle. Tam taşın üzerine denk gelsin hepsi ve hızlıca kapağını kapatıyorum. Ve 5 dakika bu şekilde bekleyeceğim. Daha sonra üst kısmı alacağım. Tam tamına 5 dakika oldu. Şimdi dediğim gibi yukarıya alıyorum bunu. Hızlıca kapağını açtım. Burada hızlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle tutalım. Dediğim gibi en üst kata öyle itiyorum arkadaşlar ve kapağını kapatıyorum bunu. Evet arkadaşlar, 2 dakikada üstten aldığı sıcağı ve hızlıca açıyorum bunu. Şu kenarlara dikkat edin.
Şuna bakın. Tam istediğimiz gibi oldu. Şimdi bunu dışarı çıkarabiliriz. Muazzam bir şey. Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Muazzam bir şey oldu. Sanki böyle pizza fırınında pişirmiş gibi oldu yani, öyle söyleyeyim size. Ya bunu şöyle tutarsın. Şu kenarı görüyor musun? Yani böyle kurutmadık arkadaşlar. Tam istediğimiz gibi oldu. Yani istediğimiz olay tam da buydu. Hem kızardı hem de böyle hafiften bir yumuşaklık da var. O dışarıda yediğimiz gibi. Şöyle tutuyorum. Boylu boyunca bir keselim şunu. Oo, şuna bak ya. Yani bu taktikle şimdi dışarıdan pizza söylemenize gerek yok. Şöyle pizzamızı tutuyoruz. Şu kenarlarından çıkarıyoruz. Şuna bakın ya. Muazzam bir şey olmuş ya. <laughs> 10 numara 5 yıldız. Şimdi tadıma geçeceğiz arkadaşlar. Yanına da ufak bir içecek alalım. Şu pişme oranını da görüyor musun? Pofuduk pofuduk mis gibi. Şimdiden heyecanlanmaya başladım bile ben. İki dilim çıkarayım. Deniz de kenarda çünkü kurt gibi bekliyor beni. Böyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar. Bunun içerisine sarı kola ekliyorum şöyle. Oo, yanında çok güzel gidecek bence bunun. Şöyle arkadaşlarının yanına alıyorum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini alıyorum. Ve şöyle tadına bakıyorum. Oo. Yani pişme oranından tutun lezzetine varana kadar 10 numara 5 yıldız olmuş bu ya. Çok iyi ya. Evet, Deniz bir tanesini daha aldı götürdü. <laughs>
Ellerine sağlık.
O da kaçırdı <laughs> pizzayı. Ya. Son zamanlarda yediğim dediğim gibi en güzel pizza. Sen üstündeki malzemeyi arttırabilirsin, azaltabilirsin. Ya farklı malzemeler ekleyebilirsin. Ben sabah mesela bunun zeytinlisini denedim. Hem mozzarella ek olarak sadece siyah zeytin ekledim. O da muazzamdı. Yani buna üstüne istediğin malzemeyi ekleyebilirsin. Pişirme yöntemi, mayalamasını aynı yöntemle yaptığın sürece 10 numara pizzalar yakalayabilirsin yani. Bence evde yapabileceğiniz en güzel pizza yöntemi bu diyebilirim. Soslara gerek bile yok aslında ama şöyle acı sosla çok iyi.
Şu lokmayı da alayım. Evet, şu altını da arada göstermek istiyorum arkadaşlar. Altı da muazzam pişmiş bu arada. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Biz bu işi gerçekten ama gerçekten başarmışız, öyle söyleyeyim size. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.